Poyraz, birlikte çok güzel arabalardan bir şehir yaptık, öyle değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Önündeki arabaları da istersen getir de birazcık garaja yerleştir Poyraz. Hadi onları da yerleştirelim. Şehrimizi tamamlayalım. Ondan sonra da oynamamıza başlayalım. Oh, Poyraz gene arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Ama ben şimdi onlara ne yapacağımı biliyorum. Hemen gideceğim ve yaptıkları bu araba şehrini imha edeceğim. Bozacağım. Yaşasın. Beni oynatmıyorlarsa ben de onların oyunlarını bozarım. Onlar da oynayamazlar. Woo! Puu! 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 Haha, bozuyorum işte Poyraz. Puu! Bozuyorum bütün oyuncaklarını. Haha, şehir kurmuşlar. Beni oynatmıyorsunuz. Evet, işte böyle. Haha, bozdum. Burada başka neler varmış acaba? Oo, ben kötü jokerim. Hemen bozuyorum. Puu! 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 Haha, bozdum işte Poyraz. Hepsini bozacağım. Hepsini. Puu! Puu! Süper gidiyorum bence ya. Poyraz, boşuna uğraşma. Düzeltemezsin bozduklarımı. Bak, bunları da bozuyorum şimdi. Pu pu pu. Oo, burada kim varmış? Buz devri Sid. Oo, aldı onu hemen Poyraz eline. İnanamıyorum. Oo, bana bir şey yapamazsın Joker. Git git. Oo, sana da böyle. Al sana, al sana, al sana. Haha, oyunlarınızı bozdum işte. Eyvah, Poyraz da bana savaş açtı. İnanamıyorum, benim buradan hemen gitmem lazım. Ama birazcık daha bozacağım oyunlarını. Hiu, Sid. Aa, düştüm, inanamıyorum. Aa, beni alt etmeyi başaramazsınız. Gücümü tekrardan topladım ve ayağa kalktım. Oo! Savaşıyoruz. Savaşıyoruz Poyraz'la. Beni yenemezsin Poyraz.
Asıl sen beni yenemezsin.
Oo! Gene düştüm ya. İnanamıyorum. Benim buradan hemen gitmem lazım. Poyraz ve arkadaşlarıyla daha fazla baş edemeyeceğim. Oh, gidiyorum. Gidiyorum buradan Poyraz, çekil. Tamam, tamam Poyraz. Tamam tamam Poyraz. Gidiyorum. Of ya, Sid'le birlikte oldular, beni alt ettiler. Ay, çok düştüm, her yanım acıdı ya. Uf, ben bunlarla başa çıkamadım bir türlü. Poyraz, yaşasın. Kötü Joker'i alt etmeyi başardık. Ama baksana, her yer mahvoldu. Bütün arabalarımızı dağıttı kötü Joker. Biz nasıl toplayacağız bunları Poyraz, ne yapacağız?
Süpermen toplayabilir.
Süpermen mi? Nasıl gelecek Süpermen buraya? Nasıl çağıracaksın Poyraz? Bize yardım edebilir mi dersin?
Evet.
Tamam, hadi çağır o zaman, gelsin Süpermen.
Süpermen! Süpermen!
Birileri beni çağırdı sanırım. Merhaba Poyraz. Bana ihtiyacın mı var?
Evet.
Ne yapmamı istersin? Oh, buraların hali de ne böyle Poyraz? Kim dağıttı burayı?
Kötü Joker geldi burayı mahvetti.
Joker mi geldi? Bütün bu dağınıklığı Joker mi yaptı böyle? Bu araba şehrini Joker mi dağıttı?
Evet. Evet.
Ah, inanamıyorum ona. Ne yapmamı istiyorsun? Benim buraları toplamamı mı istiyorsun? Eski haline mi getirmemi istiyorsun Poyraz?
Evet.
Tamam, hadi o zaman sen de yardım et. Birlikte bu arabaları tekrardan toparlayalım. Oo, Joker burayı mahvetmiş ya. İnanamıyorum. Çok kötü yapmış burayı. O zaman hemen birlikte kolları sıvayalım Poyraz. Birlikte hemen bu işin üstesinden gelelim. Hadi bakalım.
Evet.
Bir, iki, üç. İş başına Poyraz. Evet, her şey tamam. Baksana, hepsini yerli yerine koyduk. Poyraz'ın araba şehrini tekrardan kurduk. Çok güzel oldu, öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Sen de bir süper kahramansın. Oo, inanamıyorum Süpermen.
Evet.
Çok hızlısın. Hemen burayı toparlamayı başardın. Oo, seni çok seviyoruz. Sen hep bize yardıma gel, olur mu? Tabii ki. Ben ne zaman Poyraz çağırsa hemen yardıma hazırım. Hemen geliyorum yanına, öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, hadi şimdi ben gidiyorum. Diğer çocuklar beni çağırıyorlar. Onlara yardım edeceğim. Siz oyun oynamaya devam edin, tamam mı? Oo Poyraz, gözümden tutuyorsun, gözüm acıdı. O Poyraz, dikkatli olmalısın. Bak Sid'in gözü acımış. Hadi o zaman güzel güzel oynayın siz birlikte. Ben de diğer çocuklara yardıma gidiyorum. Hoşça kal Poyraz.
Hoşça kal.